Şu an yaptığın her şeyi bırak. Çünkü senin için bir mesajım var. Ve bu mesaj bekleyemez. Biri var, tam olarak kim olduğunu biliyorsun, söyleyemediği şeyler hisseden biri. İtiraf etmeye korktuğu şeyler düşünen, istemeye cesaret edemediği şeyler arzulayan ve buradaki dostun olarak, erkek zihnini ve insan kalbini derinden anlayan biri olarak bu mesajı sana ileteceğim. Kelime kelime, duygu duygu ve seni uyarıyorum, şu an duyacakların seni şoke edecek. Kötü olduğu için değil, yoğun olduğu için, gerçek olduğu için, belki de hiç beklemediğin kadar hakiki olduğu için. Peki, onun ne hissettiğini, ne düşündüğünü, sana ne söylemek isteyip de söyleyemediğini öğrenmeye gerçekten hazır mısın? Burada benimle kal. Çünkü onun senin için ilettiği mesaj aranızdaki her şeyi tamamen değiştirebilir. Derin bir nefes al, kalbini aç ve beni takip et. Birinci mesaj, onun bilmeni istediği ve daha önce kimseye yüksek sesle itiraf etmediği ilk şey, seni düşünmeden duramıyorum ve bu beni mahvediyor. Bununla aslında ne demek istediğini açıklamama izin ver. Bu bir takinti değil, daha derin bir şey. Seni ara sıra düşünmekten bahsetmiyor. Aa, bugün onu hatırladım gibi bir şey değil. Senin onun zihnini sürekli istila etmen bu. İzin almadan, kontrolsüzce. Uyandığında aklına gelen ilk şey sensin. Gününü başka şeylere odaklanmaya çalışarak geçiriyor ama sen hep geri geliyorsun. Komik bir şey görüyor ve otomatik olarak buna bayılırdı diye düşünüyor. Bir şarkı duyuyor ve seni hatırlıyor. Gözlerini kapatıyor ve oradasın. Ve gece, gece her şey daha da kötü. Çünkü dünya sessizleştiğinde, dikkat dağıtıcı bir şey kalmadığında, kendi duygularından kaçacak yeri kalmadığında, işte o zaman tamamen sen devralıyorsun. Bu neden onu mahvediyor, mahvetmek kelimesini kullanıyor çünkü bu durum onu hiç hazır olmadığı bir şekilde sarsıyor. Hissettiklerinin yoğunluğuyla nasıl başa çıkacağını bilmiyor. Senin onun üzerinde başka hiç kimsenin sahip olmadığı bir güce sahip olman gerçeğini nasıl işleyeceğini bilmiyor ve bu onu korkutuyor. Çünkü bu artık kontrolün onda olmadığı anlamına geliyor. Senin onu savunmasız bırakacak kadar önemli olduğun anlamına geliyor ve birçok erkek için savunmasızlık yıkım gibi hissettirir. Çünkü bize kontrolün güç olduğu öğretildi. Ama seninle hiçbir kontrolü yok ve bununla ne yapacağını bilmiyor. Aslında sana ne diyor? Seni düşünmeden duramıyorum dediğinde aslında şunu söylüyor. Hayatımda vazgeçilmez bir hale geldin. Fiziksel olarak yanımda olmasan bile zihnimde ve kalbimde kocaman bir yer kaplıyorsun. Ve bununla nasıl başa çıkacağımı bilmiyorum. Çünkü daha önce hiç böyle bir şey hissetmedim. Bu yüzden her şey yolundaymış gibi davranıyorum. Uzaklaşıyorum. Oyunlar oynuyorum. Çünkü bunu itiraf etmek, bu güce sahip olduğunu kabul etmek beni dehşete düşürüyor. İkinci mesaj, ikinci mesaj ve bunu itiraf etmek ona acı verecek, şu, cesaretimin olmadığı her an için pişmanım.
Kayıp fırsatlar seni öpebileceği ama öpmediği her anı hatırlıyor. Senden hoşlanıyorum diyebileceği ama sustuğu her anı. Senin için savaşması gereken ama gitmene izin verdiği her durumu. Ve bu onu içeriden yiyip bitiriyor. Çünkü şimdi geriye dönüp baktığında her şeyi çok net görüyor. Korku yüzünden, gurur yüzünden, güvensizlik yüzünden boşa harcadığı tüm şansları görüyor. Ve düşünüyor, neden daha cesur değildim? Neden korkunun kazanmasına izin verdim? Tekrar tekrar yaşadığı anlar zihninde sürekli canlandırdığı belirli anlar var. Yalnız olduğunuz ve o gerilimin elle tutulur olduğu o an bir şey yapmalıydı ama yapmadı. Senin ona dürüst olması için kapı açtığın o konuşma dürüst olmalıydı ama kapandı. Senin onun değer verdiğini duymaya açıkça ihtiyaç duyduğun o gün söylemeliydi ama sessiz kaldı. Ve bu anıların her biri birer pişmanlık bıçağı gibi. Aslında sana ne diyor? Cesaretim olmadığı için pişmanım dediğinde aslında şunu söylüyor. Eğer zamanda geri gidebilseydim her şeyi farklı yapardım. Anlarımızı boşa harcamazdım. Seni önemseyip önemsemediğimi sorgulamana izin vermezdim. Cesur olurdum, dürüst olurdum. Benim için ne kadar çok şey ifade ettiğini sana gösterirdim. Ve umarım, Tanrım, umarım bunu şimdi yapmak için çok geç değildir. Üçüncü mesaj. Üçüncü mesaj ve bu onun en çok saklamaya çalıştığı şey şu. Umursamıyormuş gibi yapıyorum ama bu bir yalan. Hepsi yalan. Taktiği maske. Bunu fark etmişsindir. Karşılaştığınızda ne kadar sıradan davrandığını, nasıl kayıtsız göründüğünü, gerçek hislerini yansıtmayan duygusal bir mesafeyi nasıl koruduğunu. Hatta şöyle düşünmüş olabilirsin, belki de gerçekten umursamıyor, belki de her şeyi kafamda kuruyorum. Ama kızım, o umursuyor, hem de delicesine. Her soğuk davrandığında, bu çok fazla hissetmekten kendini korumak içindir. Mesajlarına her geç cevap verdiğinde, bu, öyle olsa bile sabırsız görünmemeye çalıştığı içindir. Seni etkilemiyormuş gibi yaptığı her an, bu senden o kadar çok etkileniyor ki, hayatta kalmak için aksini iddia etmek zorunda olduğu içindir. Bunu neden yapıyor? Çünkü modern dünyada daha az umursayanın daha çok güce sahip olduğuna dair zehirli bir inanç var. Bu yüzden bu aptal oyunu oynuyor, kayıtsızlık numarası yapıyor. Seni belirsizlikte tutuyor. Seni incitmek istediği için değil, kendisinin incinmesinden korktuğu için. Eğer senin ne kadar önemli olduğunu itiraf ederse savunmasız kalır ve savunmasızlık ona zayıflık gibi gelir. Bu yüzden saklıyor. Sana ve kendine yalan söylüyor. Her şey tamamen kontrolden çıkmışken her şey kontrol altındaymış gibi davranıyor. Aslında sana ne diyor? Umursamıyormuş gibi yapıyorum ama yalan dediğinde aslında şunu söylüyor. Mesafeli göründüğüm her an aslında içeride acı çekiyorum. Sana herhangi biriymişsin gibi davrandığım her an yalan söylüyorum. Çünkü sen teksin ve ben bunu biliyorum. Ve bu oyunun aptalca olduğunu biliyorum. Zaman kaybettiğimi biliyorum.
Ama nasıl duracağımı bilmiyorum. Bu yüzden maskenin ardını görmene ihtiyacım var. Kapandığımda bunun çok az hissettiğim için değil, çok fazla hissettiğim için olduğunu anlamanı istiyorum. Dördüncü mesaj, dördüncü mesaj ve bir erkeğin bunu itiraf etmesi nadirdir. Şu, beni daha iyi bir insan olmak istemeye itiyorsun. İlham verdiğin dönüşüm hayatına girdiğinden beri bir şeyler değişti. Kendini daha çok sorgulamaya başladı. Daha çok çabalamaya, büyümek istemeye. Kendi içinde katlandığı şeyler mi, artık onlara tahammül edemiyor, çünkü sana layık olması gerektiğini hissediyor. Sahip olduğu yıkıcı kalıplar mı? Onları kırmaya çalışıyor, çünkü seninle birlikteyken daha iyi biri olmak istiyor. Ve bu senin baskınla ilgili değil, hiçbir şey söylemene gerek yok. Bu onun içinden gelen bir şey. Çünkü birini gerçekten sevdiğinde kendinin en iyi versiyonu olmak istersin. Etkilemek için değil, hissettiğin aşkı onurlandırmak için. Hiç anlatmadığı detaylar sağlığına daha çok dikkat etmeye başladı çünkü senin bahsettiğin bir şeyi hatırladı. Her zaman görmezden geldiği duygusal meselelerle ilgileniyor çünkü senin için daha olgun olmak istiyor. Kariyerinde, hayatında, alışkanlıklarında değişiklikler yapıyor. Ve tüm bunların temelinde sen varsın, sen farkında olmasan bile ilham kaynağısın. Aslında sana ne diyor? Beni daha iyi biri olmak istemeye itiyorsun dediğinde aslında şunu söylüyor. Beni hayal bile edemeyeceğin şekillerde dönüştürdün. Sana bakıyorum ve yanımda olmasını istediğim o kişiyi görüyorum. Ve senin seviyene ulaşmak için büyümem gerektiğini biliyorum. Bu yüzden çalışıyorum. Seni hak edebilecek biri haline geliyorum. Ve umarım oraya ulaştığımda sen hala bekliyor olursun. Beşinci mesaj, beşinci mesaj ve bu onu en çok dehşete düşüren şey şu. Senin çoktan yoluna devam etmiş olmandan korkuyorum. Onu uyutmayan kabus. Bunu sürekli düşünüyor, çok fazla beklemiş olma ihtimalini. O korkarken, tereddüt ederken, oyunlar oynarken, senin onun sahip olamadığı cesarete sahip olan biriyle tanışmış olma ihtimalini, tereddüt etmeyen biriyle, kayıtsızlık numarası yapmayan, sadece seni seçen biriyle. Ve bu düşünce onu mahvediyor. Umutsuzca aradığı işaretler birileriyle olup olmadığını anlamak için sosyal medyanı izliyor. Ortak arkadaşlara sıradan bir şekilde soruyor ama aslında öğrenmek için can atıyor. Buluştuğunuzda her detaya dikkat ediyor. Hala bir şeyler hissedip hissetmediğini ya da çoktan unutup unutmadığını okumaya çalışıyor. Ve her belirsiz işaret onu daha da endişelendiriyor. Çünkü emin değil ve emin olamamak onu öldürüyor. Aslında sana ne diyor? Yoluna devam etmiş olmandan korkuyorum dediğinde aslında şunu söylüyor. Sana beklemek için bir sebep vermediğimi biliyorum. Karmaşık, mesafeli ve sinir bozucu olduğumu biliyorum. Bu yüzden daha iyi birini bulmuş olsan seni suçlamazdım. Daha cesur birini. Seni açıkça sevmekten korkmayan birini. Ama senin bir başkasıyla olma düşüncesi Beni yıkıyor. Fiziksel olarak canımı yakıyor. Bu yüzden sana sessizce yalvarıyorum. Lütfen bana çok geç olmadığını söyle. Bizim için hala bir şans olduğunu söyle. Altıncı mesaj, altıncı mesaj ve bu onun en büyük güvensizliğini ortaya koyuyor. Şu, tekrar denemek istiyorum. Ama seni hayal kırıklığına uğratmaktan korkuyorum. Arzu ve korku karşı karşıya. Seni istiyor, delicesine. Gerçekten denemek istiyor. Farklı yapmak, bu sefer doğru yapmak. Ama aynı zamanda korkuyor. Yeterli olamamaktan korkuyor. İhtiyacın olan şeye sahip olamamaktan. Seni tekrar hayal kırıklığına uğratmaktan. Ve bu korku onu felç ediyor. Çünkü seni incitmek istemiyor. Bir kez daha değil. Onu taciz eden sorular. Ya dener de yine başarısız olursam? Ya söz verir de tutamazsam? Ya şeytanlarım, güvensizliklerim, eski kalıplarım çok güçlüyse? Ya sana hak ettiğini veremeyecek biriysem? Bu sorular sürekli zihninde dönüp duruyor ve cevapları bulamadığı sürece hapsolmuş durumda. Seni istemek ile sana yetememekten korkmak arasında kalmış. Aslında sana ne diyor? Denemek istiyorum ama hayal kırıklığına uğratmaktan korkuyorum. Dediğinde aslında şunu söylüyor. Seni, seni incitmekten korkacak kadar çok seviyorum. Bunu her şeyden çok istiyorum. Ama senin mutlu olmanı da istiyorum. Ve eğer seni mutlu edemeyeceksem, belki de uzak durmam en iyisidir. Ama Tanrım, uzaklaşmak istemiyorum. Kalmak istiyorum. Denemek istiyorum. Sadece var olmayan bir garantiye ihtiyacım var. Bu yüzden bana şunu söylemene ihtiyacım var. Bana inanıyor musun? Senin ihtiyacın olan kişi olabileceğime inanıyor musun? Çünkü eğer inanıyorsan, bu bana gerçekten denemek için ihtiyacım olan cesareti verecek. Yedinci mesaj. Ve şimdi yedinci mesaj en derin olanı şu, bunu bilmene ihtiyacım var. Her zaman sendin. Nihai kabulleniş başkalarıyla çıkmış olabilir. Yoluna devam etmeye çalışmış olabilir. Unutuyormuş gibi davranmış olabilir. Ama derinde her zaman sendin. Diğer insanlar mı? Onlar seni unutma girişimleriydi ve hepsi başarısız oldu. Çünkü kimse seninle kıyaslanamaz. Kimse de sende olan şey yok. Kimse ona senin hissettirdiklerini hissettirmiyor ve sonunda bunu itiraf ediyor. Sakladığı gerçek sana umut verip sonra uzaklaştığı tüm o anlar mı? Seni istemediği için değildi. Seni çok fazla istediği ve bununla ne yapacağını bilemediği içindi. Biz birbirimiz için yaratılmamışız dediği tüm o zamanlar mı? Yalandı. Öyle olduğunuzu biliyordu. Sadece korkuyordu. Sana karşı başka şeyleri seçmiş gibi göründüğü tüm o durumlar mı? Kaçıştı. Çünkü seni seçmek, hissettiklerinin yoğunluğuyla yüzleşmek demekti. Ama artık kaçmaya dayanamıyor. Artık yalan söylemeye dayanamıyor. Aslında sana ne diyor? Her zaman sendin dediğinde aslında şunu söylüyor. Seni unutmaya çalıştım. Yoluma devam etmeye çalıştım. Başka biriyle mutlu olabileceğime kendimi ikna etmeye çalıştım.
Ama çalışmıyor. Çünkü sen bir standart belirledin ve kimse ona ulaşamıyor. Bu fiziksel çekimle ilgili değil, kolaylık ile ilgili değil, çok daha derin bir şey. Sanki ruhum seninkini tanıyor ve bunu bir kez hissettiğimde artık başka hiçbir şey tatmin etmiyor. Yani evet, her zaman sendin ve her zaman sen olacaksın. Sadece umarım bunu duyman için çok geç değildir. Ve şimdi mesajları duydun, hepsini. Ve şimdi onun bir ricası var. Senin de cesur olmanı istiyor, korktuğunu kabul ediyor. Daha önce cesur olamadığını, çok beklediğini ama sana yalvarıyor, sen de cesur ol. Eğer sen de aynı şeyi hissediyorsan onu tahmine zorlama. Her şeyi tek başına yapmasını bekleme. Oyun oynama. Ona net bir işaret ver. Gerçek bir açık kapı bırak. Çünkü o denemeye hazır. Ama senin de hazır olduğunu bilmeye ihtiyacı var. Ona bir şans vermeni istiyor, hata yaptığını biliyor. Seni incittiğini biliyor. Olması gerektiği gibi biri olmadığını biliyor. Ama rica ediyor, bana farklı yapmak için bir şans ver. Büyüdüğünü kanıtlamak için bir şans, değiştiğini, artık hazır olduğunu ve hayır, körü körüne bir güven istemiyor. Bunu tutarlı eylemlerle kazanacak. Ama bir fırsata ihtiyacı var. Kapıyı tamamen kapatmamana ihtiyacı var. Dürüst olmanı istiyor ve en önemlisi, hislerin konusunda dürüst olmanı istiyor. Eğer sen de bu bağı hissediyorsan, eğer sen de unutamadıysan, eğer sen de denemek istiyorsan, bunu ona söyle, açıkça. Çünkü artık tahmin yürütmeyecek, artık işaretleri yorumlamayacak. Dürüstlüğe ihtiyacı var, dürüstlüğü hak ediyor. Ve sen de ne hissettiğini korku veya utanç duymadan ifade etme özgürlüğünü hak ediyorsun. Bu mesaj neden acil? Çünkü bir karar noktasında hayatında seçmesi gereken bir ana geldi. Geçmişte ya şöyle olsaydılar da korkuda hapsolmaya devam mı edecek, yoksa harekete geçme cesaretini mi gösterecek ve sonunda harekete geçmeye meyilli ama sonsuza kadar beklemeyecek. Çünkü zamanlama önemli, her şeyin bir zamanı vardır ve o zaman şu an. Birkaç aylık daha sessizlik, mesafe ve söylenmemiş sözler ve her şey için çok geç olabilir. Aşk öleceği için değil, fırsat kaçabileceği için. Çünkü hayat durmuyor, çünkü bilmeyi hak ediyorsun. Ve her şeyden öte onun ne hissettiğini bilmeyi hak ediyorsun. Şüphe içinde çok fazla zaman geçirdin. Belirsizlikte. Bir şeyleri kafanda kurup kurmadığını sorgulayarak kurmuyordun. O tüm bunları hissediyor. Ve bunu daha önce bilmeyi hak ediyordun. Ama en azından şimdi biliyorsun. Karar senin, artık biliyorsun. Her şeyi. Ne düşündüğünü, ne hissettiğini, ne istediğini, yüksek sesle söylemeye korktuğu her şeyi. Ve şimdi seçeneklerin var. Birin, seçenek, mesaja cevap verirsin eğer sen de hissediyorsan.
Eğer sen de istiyorsan, eğer denemeye niyetin varsa ona mesaj atarsın. Bugün, şimdi. Mesajını duydum ve sana şunu söylemem gerekiyor. Ben de aynı şeyi hissediyorum. Konuşalım mı? Basit, net, dürüst. iki. Seçenek. Daha fazla zaman istersin eğer sindirmeye ihtiyacın varsa, hazır olduğundan emin olman gerekiyorsa bunu iletirsin. Her şeyi duydum ve bu benim için çok anlamlı. Ama sindirmek için zamana ihtiyacım var. Bana belirli bir süre verir misin? Dürüst, saygılı, net. Üçüncü seçenek. Kabul edersin ama karşılık vermezsin ve eğer her şeyi duymana rağmen bunun senin için doğru yol olmadığını biliyorsan, bu seçimi yapmaya da hakkın var. Dürüstlüğüne değer veriyorum. Ama ben aynı yerde değilim. Ve sana sahte umutlar vermek istemiyorum. Nazik ama kararlı, yanlış seçim yoktur. Sadece dürüst olmak veya olmamak vardır. Önemli olan kendine ve ona karşı gerçek olman. Kapanış, mesaj iletildi. İşte bu kadar. Mesaj iletildi. Hissettiği her şey, düşündüğü her şey, sana söylemek isteyip de söyleyemediği her şey. Şimdi biliyorsun. Ve bu şok içerikle ilgili değil, yoğunlukla ilgili. Çünkü belki de bir şeyler hissettiğinden şüpheleniyordun. Ama tüm bunların bu kadar olduğunu bilmiyordun. Onun zihninde ve kalbinde bu kadar çok yer kapladığını bilmiyordun. Ama kaplıyorsun ve her zaman kapladın. Şimdi top sende. Bu mesajı görmezden gelebilirsin. Duymamış gibi yapabilirsin ya da cesur olabilirsin, dürüst olabilirsin, bir sonraki adımı atabilirsin ve seçimin ne olursa olsun bunu bilerek yap. Niyetle yap, kalbinle yap. Çünkü böyle mesajlar nadirdir, önemlidir ve özgünlükle onurlandırılmayı hak ederler. Sana kocaman sarılıyorum. Umarım kalbini onurlandıracak seçimi yapmak için gereken netliğe sahip olursun.